Altın Kol'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün FIFA 16'da ortak season oynayacağız. Ortak season'da bir challenge yapacağız. Challenge'ımız da 11'den değil de yedekten kuracağız 11'i ve ona göre oynayacağız. Ve bugün yanımda Berat var. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi kadroyu girelim yapalım. Götze varmış. Götze'yi alalım 11'e. Thiago çıksın. Müller. Sebastian Ruud'u alalım oraya. Yok, Müller zaten 11'deydi galiba. Müller çıkartayım. Kime? Böyle. Ribery'i çıkartalım. Coman. Lewandowski'nin yerine Robben'i alacağız. Forvet yok galiba. Aynen. Ultra'yı alalım kaleye. Boateng çıksın. Bernat'ı alalım sol beke. Martinez çıksın yerine Badstuber. Serdar Taşçı sağ beke. Douglas Costa'nın yerine de Rafinha. Bakayım. Kadro tamam. Şimdi bir bunu kaydetsin. Rakip Almanya.
Now they made it quite clear that they're almost terrified <laughs> of what they're
İnşallah biz alacağız. Bakalım. Hadi Berat.
Almak zorundayız yoksa aynı lige devam edeceğiz.
going to see here. It's up to the players to show striker up front.
Götze.
And Germany are going to go for this lineup for this match.
Adam yok, yukarıda var sadece.
Manuel Neuer starts in goal.
Berat'tan şık çalım var.
Toni Kroos starts with Mesut Özil in central midfield. And then
Aa.
Aa,
Lan be.
he's made a bit of a mess of that response from his teammates in the middle.
olur ya.
The defender got there first, though. And it's Robben.
Robben. Robben döndü Rafinha. Rafinha gidiyor.
The break is definitely on.
Rafinha geç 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 içeri geç.
Vur vur.
Ah be. Ulan geçse var ya.
It's going to be a corner for Bayern Munich.
Bilmiyorum.
But he's got his fist to it.
Oha.
Faul. Faul ya.
Al al oraya al sen. Tamam.
Turnover of possession here.
Döndüm aşağı bomboş. O kim? Serdar Taşçı. Döndüm Rafinha. Götze'ymiş.
Gonna cross it.
Dışarı gitti.
Shot's on.
Ah be.
Oo.
Decent effort.
Hadi kime? Adam bir telaffuz edemedim ha. Neyse adı artık. Vur Götze.
Götze.
Ah be.
They can clear it here.
Bernat. Sebastian Rode.
They might open them up now.
Hadi Rafinha.
And now the shot. Got in and blocked it.
Vur vur Götze. Aldım tamam. Serdar Taşçı. Rafinha. Ah be. Lan vurdum ben ya.
Oh.
Vur. Tamam sen de. Al Robben.
Robben, he's made the
Aa.
Ya Robben nasıl vuruyorsun be?
save.
İndireceğim sana. Ah, indiremedim. Defans boş kaldı. Hadi Benatia. Koş Benatia. Aha, önüne düştü. Yeme yeme.
Rice, and he scores spectacularly.
Belli diyeceğim Ultra'nın.
Well, the fans are so dismayed because
Neuer nere? Ultra nere?
Hı.
they knew the mathematics here has got to be a victory, but now the team are trailing. Well, you can just feel the nerves within this stadium, Martin, and that's going to transmit itself to the players.
Olsun, atarız ya. Sorun değil. Biz oynadık aslında. İlk ataktı galiba bu.
They've got to take no notice of that.
Tahmin ettiğime göre ilk hata olabilir.
They've got to come back fighting.
Vurdu, gol oldu. Hadi bakalım.
So the first goal, it's 1-0.
Tekrardan başlıyoruz hadi.
Hadi hızlı çıkalım.
Hızlı çıkalım da Robben alamıyor.
Oho.
Kimya sıfır herhalde Robben'in. Toni Kroos. Aldık, tamam.
Arjen Robben
Robben verdi Bernat. Bernat gidebilecek mi? Gidemez belli. Bek çünkü.
presenting the ball to the opposition. Kroos.
Bu Bayern'in bekleri çok ileri çıkıyor.
Adamların kadrosu bizim az kadro ya.
Options now for the pass.
Aynen.
Oh, that's a good clean tackle to stop the attack.
Yalnız bizim oynatmadığımız Götze de var onlarda 11.
Sebastian Rode.
<laughs>
Oho.
Foul by Mats Hummels.
Ver sarıyı ver.
Mats Hummels is going to be booked. He's shown a yellow card.
Vur istiyorsan ya da doldur.
Oh, the ball sneaking forward. Referee giving the
Robben'le deneyeyim mi? Ya da
Dene.
free kick
Robben şimdi.
Lan dene dene.
taker every chance of getting the ball back the right distance.
Seker belki kaleciden. Bunların hepsi kısa boylu. Yedekten koyduğumuz için. Ben içeri gireyim de döner belki.
Great stop.
Ah be. Sektirmedi kaleci. Sektirseydi. Ya önüne sektirdi.
Good refereeing, I think, for Germany.
O faul. Aha.
Çok güzel pas attı ya.
And he could get away here.
Pas atacak içeriye.
Shot out!
Of, iyi çıkardın ha.
Bana dedi.
Valla. Benatia mıydı o? Benatia'ydı galiba.
Evet.
Al onu hadi.
Real good contest between these two.
Hadi.
Shots on here. Take the chance with the shot there.
Hadi be.
Yeah, thought he might have done better.
Aynen. Kime çekti topu? Verdi Robben'e. O çok ağır pas.
Able to make a good interception.
Çok ağır pas attı.
Ah be.
Vur ona. Attı. Kime? Verdi. Ah!
Good stop by the goalkeeper.
Ya Coman ne yapıyorsun?
Oyunun bir şeyi oldu yalnız orada. Offside,
Aynen ya.
We're hearing I should have checked his run
offside, offside.
Yapay zeka topumuzu aldı.
because he's well offside.
Hadi. Hadi son atak.
Verdi. Kime? Robben. Robben gidiyor.
Hadi be.
Koş Robben. Robben. Robben, Robben, Robben.
This is how they love to play on the break.
Vur ona Robben.
Robben!
Ah!
Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Hadi be. Abi bu kadar da yavaş vurulmaz be.
Trivela vurdu ama hakikaten ha. Niye Trivela vurduysa?
That's half-time at 1-0.
Hadi hadi alalım.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı ve faulle başladı.
Foul there. He's thrown the ball away to an opponent. Not deliberately, of course.
Yalnız niye almıyor topları? Şu Kimmich çok boştan adam. Sebastian Roth verdi, olmadı. Bir daha.
Nice bit of interplay between these two.
Mario Götze.
Hadi be.
Bayern Munich in with a chance.
Götze vur ona.
Here's the shot.
Götze niye vurmuyorsun ya?
Goalkeeper can only parry it out. That's <laughs> very comfortable for the keeper here.
At hemen at. Attım da geldi adam. 2 saat atmadı. Aha.
Oo, yedik derken.
Well, that was ambitious.
Lan vallahi yedim zannettim ha.
The ambition very nearly paid off.
Yedik zannettim.
Oo.
Vallahi billahi. 100 yılın golünü yemiş olacaktık ha. <laughs>
Ha. Abi adamlar çok yavaş ya.
Yok hakikaten bitti bizim adamlar. Ben de onu anlamadım.
Holger Badstuber.
Çabuk bitti yani. Hadi. Hadi Coman.
Yaptım.
Coman. Coman verdi. Gol be. Allah olacak diye korktum ha. <laughs> Kim mi attı? Ben dedim ona attı herhalde. Bilmiyorum orada bana geldi ama şeyden falan geldi herhalde.
A bit more as well.
Çok müsait pozisyondaydı.
Aldım. Ya ama.
Hadi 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 hadi.
Biraz azdı ya. Biraz.
Hadi.
Oh, in goes the cross. Decent fist away by the keeper.
Kaleci çok iyi.
Süpersin. İşte bu be.
Coman verdi. Müller. Oo çok iyi attı.
Gol. Avantajı verdi ya.
Vur, Robben vur ona. Vurdum. Sen de.
Süpersin.
Götze.
Here's a chance to attack.
Sebastian Roth döndü.
Sebastian Rode.
Kimme? Aha yine vur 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 git onunla vur.
Gonna try his luck.
Kimme? Aa çarptı.
Aa!
Too eager to get in behind the opposition.
Çarptı, ona giriyordu bir daha.
Caught offside.
Offside.
<laughs>
Reus.
Aldım onu.
Arjen Robben.
O kaleci önde ha. Kaleci öndeydi.
That's a great interception.
Ya.
It could have been a really important pass at this stage.
Ah be.
2 more minutes to be played then, added time.
Serdar Taşçı oynadı. Nereye ya? Serdar nereye ya? Aldı. Verdi. Kimme? Oynadı Coman. Coman lan nereye vurdu ya?
Hard to get in front here.
Aa, üstte bomboştum.
Kaleci.
Hadi lütfen.
Kaleci niye almadı?
Aa.
Bas. Bas. Tamam.
Feel good about that.
Yapma be.
Really strong.
Maçı bitirdi ya.
And the referee blows for one last time.
Abi.
Berabere kaldık.
<laughs> Çıkamadım.
Bakayım yine de ben. Bir görelim.
Real.
Çıktık mı kaldık mı? Ah be, bir puanla gitti ya.
Çıkamadı.
Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde diğer bu ligi tekrar çıkmak için uğraşacağız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.